Fenerbahçe'de gidecek olanlarda da mesela gitmiş olanları söyleyeyim sana. Betis Amrabat için teklif yapıyor. Fenerbahçe'nin beklediği teklifi yapıyor. Fenerbahçe 15 milyon euro bonservisini almıştı. 7 milyona falan gelirlerse anlaşırlar. Yani 8 milyon zararla Fenerbahçe satar gibi gözüküyor. Carlos için, Diego Carlos için Como biliyorsun 11 milyon euroya, 11 küsür milyon euroya alınmıştı.
Como.
3.750'de yıllık maaşı var. Şimdi mesela Como'nun teklif ettiği fiyat 3'lerde falan, yani en fazla uğraşsın uğraşsın 5'e çıkar. Yani Fenerbahçe buradan.
Yani yine 7-8 orada zarardasın.
Abi 3,5 var. 3,5'luk mukavelem, 3.750'lik mukavelem var. 3 artı 1 yıllık.
Bir de o var.
Yani o mukaveleden nasıl çıkacaksın filan. Şimdi bunları da çözebilmesi lazım. Ben bunları kolay kolay çözebilecek noktada olduklarını düşünmüyorum. Bu iş konsantrasyon işi. Bir takım adamlardan çıkacaklar, bir takım adamlara girecekler. Ama mesela Oğuz Aydın mesela. Oğuz Aydın'ı Trabzonspor istiyor. Trabzonspor istediğinde kiralık istiyor. Ama hani 6 ay kiralık verelim, zorunlu satın alma bedeli koyalım daha. Trabzon
O zaman Tedesco tamamen vazgeçmiş yani.
benim gördüğüm öyle. Öyle. Yani artık onunla bir umudu kestiğini düşünüyorum.
Yani Oğuz'dan medet ummuyor Tedesco.
Abi zaten kanatlar için bir sürü oyuncu baktıklarından dolayı ben artık eminim o konuda. Oğuz'la alakalı.
Musaba da geldi.
Oğuz da oynamak istiyor. Oğuz da hani o yedeklik kası artık şey oldu. Onu yoracak nokta. İltihaplandı orası. Yedek kalmak istemiyor. Oynamak istiyor.
O da Dünya Kupası'nı düşünüyor doğal olarak.
Hepsi birden abi. Yani kaleci Mert istedikten sonra o niye istemesin?